Riskli alan kararlarına, tasfiyeye yönelik imar planlarına, bunların da yetmediği yerde de acele kamulaştırma kararlarına karşı binlerce insanı ile itiraz edip dava açan Gazi Osman Paşa mahalleleri hoş geldiniz. Riskli alan kararlarına, tasfiyeye yönelik imar planlarına, adaletsiz arsa satışlarına karşı mücadele eden Beyoğlu Ok Meydanı mahalleleri hoş geldiniz. iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı kanundan doğan haklarını kullanmaya çalışan ve bunun için Şişli Belediyesi ile çalışmaları başlatmış olan Büyükşehir Belediyesi'nin bütün Ok Meydanı'nı tasfiye planlarına karşı Beyoğlu Ok Meydanı mahalleleriyle birlikte mücadele eden Şişli Mahmut Şevket Paşalılar hoş geldiniz. Eyüp mahalleleri hoş geldiniz. Mücadele eden Küçükçekmeceliler, Yarımburgazlılar hoş geldiniz. Direnmeyi sürdüren Bağcılar Mahallesi hoş geldiniz. Paşa torunlarına rağmen mücadele eden Sultan Gazi Mahalleleri hoş geldiniz. Mücadele veren Beykoz Mahalleleri hoş geldiniz. Cumhurbaşkanlığının kullanımı için düzenlenen Vahdet Köşkü'nün alt yamacında kaldığı için yaşadıkları yerden tasfiye edilmeye karşı direnen Üsküdar Çengelköylüler hoş geldiniz. Fikirtepeliler hoş geldiniz. Kocaeli, Çayırova, İnönü ve Emek mahalleleri hoş geldiniz. İzmir Karabağlar ilçesi ve Kemalpaşa ilçesi mahalleleri hoş geldiniz.
Acele kamulaştırmayla yıkmak istiyorlar. Bu sekiz yüz hanenin içerisinde yemin ediyorum sordum. Geçenlerde de Danıştay'da mahkemede de e, belediye başkanı kendisinin yanında söyledim. sekiz yüz hane, sekiz yüz hane Roman ailesinin içerisinde dört yüzünden fazlası insanı ekmek yemek alıp belediyeden geçinen insanları bu belediye, bu hükümet kentsel dönüşümle ev yuvalarını ellerinden almak istiyor. Hepinizin desteğini hasretle bekletiyorum. Sizden en büyük ricam bu. En büyük fakir mahalleden geliyorum. Yemin ediyorum size, bilenler iyi bilir. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Allah sizden razı olsun. Allah bir umuttan razı olsun. Çok sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Var olun. Eksik olmayın. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Sizinle iftihar ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Tomalarla geldiler, çevik kuvvetle geldiler, zabıtayla geldiler. Evlerimizi yıktılar. Süreç devam ediyor, mücadeleye devam.
Biz Ok Meydanları olarak beş tane dava açtık. Bu davalarda biz genellikle hukuk dersi başka yerden almadık. Yani duruşmalarımıza hukukçular girmedi, para vermedi. Bir Umut Derneği'nin düzenlemiş olduğu bizi yönlendirmesiyle beraber biz beş davayı da kazandık.
Bizler asla ve asla hiçbiriniz bundan vazgeçmeyeceksiniz. Belki yıkımlar olabilir ama birliğimiz bir umutun dediği gibi bir umut varsa o umudun peşindeyiz. Yaşasın Mahalleler Birliği.
Haklarımızı kullanacağız. Haklarımızı koruyacağız. Haklarımızı kullanacağız. Yaşasın birliğimiz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Mahallemizde Kürtler var, Aleviler var, Türkler var, Sünniler var. Hepimiz bir arada kardeşçe yaşıyoruz. Bizi de bölemediler, bölemeyecekler. Şimdi bunu neden açıkladığımı da söyleyeyim size. Yani her mahallede olduğu gibi bu dernekleri ve birlikleri zayıflatmak için bir takım oyunlar oynanıyor.
Siz bunun zaten yabancısı değilsiniz. Bizim mahallemizde de çok denediler. Yani adımız her şeye çıktı. Dernek üyesi, dernek yöneticisi hariç, yani A K P'li olduk, C H P'li ilan ettiler, M H P'li dediler, H D P'li dediler. İşte e, aklınıza gelecek bütün örgütleri sıraladılar ama bu birliği bozamadılar. Çünkü bizim bir e, mücadelemiz bir, hedefimiz de bir. Daha sonrasında mahallelerde toplantılar yapmaya başladılar. Şimdi Süleyman abiye geleceğim. O çok yüksek profilli bir görüntü çizdi. Biz de düşük profilli değiliz. Ee, düşük profilli dernek arıyorlarsa bizim Gazi Osman Paşa genelinde bulamadılar. Yani başka mahallelerde kendilerine dernekler kurdular. O dernekler aracılığıyla yeniden dizayn etmeye çalıştılar bu kentsel dönüşüm projelerini. Bunu Gazi Osman Paşa'da başaramadılar, başaramayacaklar.
Kimisine TOMA gitmiş, kimisine polis gitmiş. Arkadaşlar bu ne ya? Böyle bir şey olur mu ya? Hangi devirde yaşıyoruz biz? Nedir bu ya? Barınma hakkımız nerede ya? Barınma hakkımız. Biz başka bir şey istemiyoruz. Biz çok afaki bir şey istiyoruz arkadaşlar. Barınma hakkımızı elimizden almasınlar. Yeter ya. Biz ta Kemalpaşa'dan buraya geliyoruz.
Halkın gündelik meselesine dair siz orada acele kamulaştırmanın ne kadar bir talancı, antidemokratik, hukuk dışı olduğuna dair sürmanşet haber gördünüz mü? Medya diyelim ki size yer vermiyorsa derdinizi anlatmak konusunda dönelim başa. O yüzden gençlere sorumluluk düşüyor. O yüzden lüzumsuz yere başkalarının magazin haberlerinin Facebook ve Twitter takipçiliğiyle onu oraya yönlendirmekle öyle etkin medya kullanımı olmaz. Niye? Bizim en önemli kullanacağımız şey sosyal medya olacak. Haberi veriyorlar, yanlış veriyorlar. Haberi veriyorlar, şu kadar veriyorlar. Haberi veriyorlar, kötü veriyorlar. Haberi veriyor, on bin satıyor. Haberi veriyor, beş bin satıyor. Ya konuştuğumuz mevzu binlerce insan ilgilendiren mevzu ya. O yüzden de Mahalleler Birliği önümüzdeki dönem temsil ettiği mahallelerin sayısına uygun düzeyde sosyal medya kullanımını hayata geçirmesi şart mı? Şart. Lüzumsuz kullanımları makaslayacak mıyız? Evet. Dolayısıyla kendi gündemimizi ve kendi medyamızı bu araçlarla yaratacak mıyız? Evet. Sosyal medya kullanımını kendi çıkarlarımız için, kendi gündemimizi oluşturmak için daha organize hale getirmek zorundayız. Cumhurbaşkanı'na ve hükümete sesleniyoruz. Sermaye sahipleri için rant amaçlı dönüşüm dayatmalarından vazgeçilmeli, yıllardır bu mahallelerde yaşayanların isteklerine kulak verilmelidir. Destekliyor musunuz? Evet. Muhalefet
İzmir'in sıcak selamları hepinizin üzerine olsun. İyi ki varsınız.
Değerli konuklar.